Selam kitap severler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kafadar Kitapsever ve bugün elimde sosyal medyayı, kimlik arayışını ve tüketim kültürünü mizahi ve derin bir dille ele alan, okuyucuyu hem güldüren hem de düşündüren muhteşem bir kitap var. Behiç Ak'tan. Yaşasın Ç Harfi Kardeşliği. Bu roman tam 104 sayfa ve Gün Işığı kitaplığından çıktı. Sadece sayfa sayısına bakıp çocuk kitabı mı bu demeyin. Evet, önerilen sınıflar 3, 4 ve 5 olarak belirtilmiş olsa da ele aldığı temalar o kadar evrensel ki her yaştan okura hitap ediyor. Kitap, birey ve toplum, bilim ve teknoloji, iletişim ve vatandaşlık gibi çok güncel konuları işliyor. Hadi gelin hem yazarımızı tanıyalım hem de bu çılgın maceranın detaylarına inelim. Yazarımız Behiç Ak kimdir? Öncelikle Behiç Ak'a kocaman bir selam gönderiyoruz. Kendisi 1956 Samsun doğumlu. Aynı zamanda usta bir karikatürist ve tabii ki çocuk kitapları yazarı. Onun eserleri sadece Türkiye'de değil, uluslararası alanda da yankı uyandırmış durumda. Düşünün ki çocuk kitapları Japonya, Kore, Almanya ve Çin'de bile yayımlanıyor. Bu başarının tesadüf olmadığını 2014 yılında Astrid Lindgren Anma Ödülü adayı olmasıyla da anlıyoruz. Behiç Ak, bu romanında bizi sıcacık bir mahalle öyküsüyle buluşturuyor. Mizah dolu anlatımı, çevremizde rastlayabileceğimiz derinlemesine işlenmiş renkli karakterleri ve sanatçının o eşsiz karikatür tadındaki desenleriyle kitap tam bir şölen sunuyor. Zaten başarısı ödüllerle de taçlanmış. Ankara Üniversitesi Çocuk ve Gençlik Edebiyatı Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin ÇOGEM'in 2014 Çocuk ve Gençlik Edebiyatı Roman Ödülü'ne ve Çocuk ve Gençlik Yayınları Derneği'nin 2013 Yılın Çocuk Romanı Ödülü'ne layık görülmüş bir eserden bahsediyoruz. Konu, tek bir harfle değişen hayat. Kitabın ana kahramanı Ali. Ali, 5. sınıfa giden, annesi Ayla Hanım ve babası Rıza Bey ile yaşayan bir çocuk. Ali'nin annesi Ayla Hanım sabırlı ve az konuşan bir karakterken, babası Rıza Bey ise tam tersi, konuşmayı seven, hatta evdeki eşyalara bile kağıtlar yapıştırarak onları konuşturan biri. Ancak Rıza Bey son zamanlarda durgunlaşmıştır. Çünkü kulak çınlaması sandığı bir sesle mücadele etmektedir. Bu arada Ali'nin ailesiyle dönem ödevi için yaptığı söyleşi sayesinde babasının çınlama sandığı sesin kaynağı ortaya çıkar ve Rıza Bey eski neşesine kavuşur. Hatta sevinçten eski dizüstü bilgisayarını Ali'ye hediye eder. İşte macera da tam burada başlıyor sevgili arkadaşlar. Ali dönem ödevi için nüfus kağıdını arayıp bulamayınca babasıyla yenisini çıkarttırmaya gidiyor.
Nüfus müdürlüğünde şaşırtıcı bir gerçek ortaya çıkıyor. Ali'nin soyadı kayıtlarda yanlışlıkla sonuna Ç harfi eklenerek Hoşgörüç diye yazılmış. Babası Rıza Bey öfkeyle bu hatanın hemen düzeltilmesini isterken Ali bu durumdan inanılmaz memnundur. Ona göre tek bir harf onu bambaşka bir yapacaktır. Rıza Bey'in sinirlenmesinin bir başka nedeni daha var. Nüfus müdürü, hatta bir kaynağa göre taksi şoförü Ali'yi Facebook'tan tanıyor ve ailevi konuları biliyor. Ali, sosyal medyada ailesiyle ilgili neredeyse her şeyi paylaştığı için herkes ondan haberdar. Bay Ç ve sanal kimlik. Ali bu soyadı farklılığını hemen sosyal medya hesaplarına taşır. Artık o sosyal medyada Bay Ç olarak ünlüdür ve büyük ilgi toplar. Yetmezmiş gibi o meşhur grubu kurar. Yaşasın Ç harfi kardeşliği. Peki Ali neden bu kadar uğraşıyor? Çünkü sınıftaki Sevinç tarafından fark edilmek istiyor ve Sevinç'in de bu gruba katılmasını umuyor. Ancak bu durum Ali'yi de düşündürüyor. Bir alıntıda dediği gibi sanırım böyle fark edilmek istemiyorum diye düşündü. Hiçbir şey yapmamıştı ki, sadece tıklanmıştı. İşte kitabın ana çarpıcı noktası bu. Tıklanmanın çalışmaktan daha önemli olduğu bir dünyada yaşamak. Ali Hoşgörüç bu sanal popülarite karşısında nasıl direnecektir? Kritik temalar ve tuhaf karakterler. Hikaye ilerledikçe sosyal medyanın ve tüketim kültürünün derinliklerine iniyoruz. Ali ödevine devam ederken amcası Sedat Bey'i ziyaret ediyor. Sedat Bey sürekli ev değiştiren, giydiğini bir daha giymeyen ve mesleği en az kendisi kadar garip bir adam. Ömür törpüleme mühendisi. Sedat Bey ürünlerin daha kısa ömürlü olması için çalışıyor ve hatta eşyaların ne kadar ömrü kaldığını gösteren gözlükleri bile var. Bu size de tuhaf gelmedi mi? Amcası Ali'nin bilgisayarının ömrünün sadece birkaç günlük kaldığını söylediğinde Ali buna inanmasa da tedbirli davranıp ödevini babasının belleğine yedekliyor. Ancak pazar günü dedesi Musa Bey'in evine çamaşır makinesinin 70. yaş gününü kutlamaya gittiklerinde işler karışıyor. Ali dedesiyle söyleşi yapmak için bilgisayarını da yanına alıyor. Dedesinin anlattığı şeyleri heyecanla bilgisayarına kaydederken bilgisayar birden kapanıyor ve ne yapsa açılmıyor. Dedesi bilgisayarı tamir ettirmek için Ali'den alıyor. Ali bu duruma üzülse de yedeğinin olduğunu düşünüyor. Ancak yedek belleğinde bozulduğunu ve tamir edilemeyeceğini öğreniyor. Üstelik dedesi bilgisayarı kaybetmiş. Tüm bu aksiliklerin ardından Ali'nin nasıl olduğunu anlamlandıramadığı iyi şeyler de oluyor ve işler yoluna girmeye başlıyor. Şaşkınlık içinde olayların gidişatına ayak uydurmaya çalışan Ali bir sabah eskici Ürümitsu'yla tanışıyor. Bu çocuk sayesinde her şeyi öğreniyor ve sanal dünyada başlayan macera gerçek dünyada Sevinç ve diğer arkadaşlarıyla güzel bir dostluğa dönüşüyor.
Yaşasın Ç Harfi Kardeşliği 12 bölümden oluşur. Teknolojinin yanlış kullanımı ve tüketim çılgınlığı gibi pek çok güncel soruna dikkat çeker. Gerek kurgusuyla, gerekse dil ve anlatımıyla her yaştan okura hitap eder. Ali, 5. sınıfa giden, annesi Ayla Hanım ve babası Rıza Bey ile yaşayan bir çocuktur. Ayla Hanım çok fazla konuşmayan, sabırlı bir kadındır. Rıza Bey ise konuşmayı seven, evdeki eşyaları da üzerlerine yazılı kağıtlar yapıştırılarak onları konuşturan biridir. Ancak Rıza Bey son zamanlarda çok durgunlaşmıştır. Çünkü evdeyken kulakları çınlar ve çeşitli doktorlara gitmesine rağmen bu sorundan kurtulamaz. Bir gün Ali, dönem ödevi için ailesiyle söyleşi yapmaya başlar. Annesiyle yaptığı söyleşi sayesinde babasının çınlama sandığı sesin kaynağı ortaya çıkar ve Rıza Bey eski neşesine kavuşur. Hatta sevinçten eski dizüstü bilgisayarını Ali'ye hediye eder. Ali, dizüstü bilgisayara sahip olunca ödevini onunla yapmaya başlar. Ama bu bilgisayar Ali'nin sosyal medyada çokça vakit geçirmesine de sebep olur. Ali, o günlerde ödevi için nüfus kağıdını da bulmaya çalışır. Ama bir türlü bulamayınca babasıyla birlikte yeni bir nüfus kağıdı çıkarttırmaya giderler. Nüfus müdürlüğüne gittikleri zaman nüfus müdürü Ali'yi tanır. Bu duruma çok şaşıran Rıza Bey gittikçe daha da şaşırır. Çünkü Ali sosyal paylaşım sitelerinde ailesiyle ilgili neredeyse her şeyi paylaştığı için nüfus müdürü pek çok şeyden haberdar. Rıza Bey yeterince sinir olmuşken ortaya başka bir sorun çıkar. Ali'nin aslında hoşgörü olan soyadı nüfus müdürlüğünde Hoşgörüç diye kayıtlıdır. Rıza Bey bu durumun hemen düzeltilmesini isteyerek dilekçe yazmaya girişir. Ama Ali bu farklılıktan memnun olarak babasının dilekçe yazmasını engeller. Soyadındaki farklılıktan çok mutlu olan Ali bu farklılığı hemen sosyal medya hesaplarına da taşır. Böylece sosyal medyada çok büyük ilgi toplayarak adı ve soyadıyla hitap edilen biri olur. Ama sınıftaki Sevinç tarafından da fark edilmek isteyen Ali, bunun için sosyal medyada Sevinç'in de katılacağını umduğu bir grup kurar. Grubun adı Yaşasın Ç Harfi Kardeşliği. Tüm bunlar olurken Ali bir yandan da ödevi için söyleşi yapmaya devam eder. Böylece hem ödevi ve soyada eklenen Ç harfi konusunda amcasının onay ve desteğini almak için amcasını ziyaret eder. Ali'nin amcası Sedat Bey, bir giydiğini bir daha giymeyen, sürekli ev değiştiren, hatta kapı ziline yazılan ismini bile değiştirip duran garip bir adam. Zaten Sedat Bey'in mesleği de en az kendisi kadar garip. Ali'nin bile mesleğini tam olarak anlayamadığı amcası bir ömür törpüleme mühendisi. Ali onu ziyarete geldiğinde Ali'nin bilgisayarının sadece birkaç günlük ömrü kaldığını söyler. Ali buna pek inanmasa da tedbirli davranıp ödevini babasının belleğine yedekler. Ancak pazar günü Ali ve ailesi dedesinin çamaşır makinesinin 70. yaş gününü kutlamaya dedesinin Musa Bey'in evine giderlerse Ali dedesiyle söyleşi yapmak için bilgisayarını da yanına alır. Dedesinin anlattığı şeyleri heyecanla bilgisayarına kaydederken bilgisayara birden kapanır. Ali ne yapsa açılmaz, dedesi bilgisayarı tamir ettirmek için Ali'den alır. Ali bilgisayarı bozulunca babasının belleğinden ödevine ulaşabileceğini düşünür. Ancak belleğin bozulduğunu ve tamir edilemeyeceğini öğrenince çok üzülür.
Bunun üzerine dedesinin bilgisayarı tamir ettirdiğini umarak bilgisayarını almaya gider ancak dedesinin bilgisayarı kaybettiğini öğrenince daha da üzülür. Tüm bu aksiliklerin ardından Ali'nin nasıl olduğunu anlamlandıramadığı iyi şeyler de oluyor ve işler yoluna girmeye başlıyor. Şaşkınlık içinde olayların gidişatını ayak uydurmaya çalışan Ali, bir sabah eskici Ürümitsu'yla tanışıyor. Bu çocuk sayesinde her şeyi öğreniyor ve o günden sonra hem sevinçle hem de diğer arkadaşlarıyla sanal dünyada başlayıp gerçek dünyada gelişen bir dostlukları oluyor. Arkadaşlar, bu kitap sadece bir okuma deneyimi değil, aynı zamanda kocaman bir düşünme egzersizi sunuyor. Kaynaklarımızda yer alan tartışma konuları ve yaratıcı etkinlik önerileri bu romanın ne kadar zengin olduğunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, Yaşasın Ç Harfi Kardeşliği sadece Ali'nin nüfus cüzdanındaki hatadan ibaret bir hikaye değil. Bu, günümüzün en önemli konuları sosyal medya, tüketim, kimlik ve gerçek dostluğu sorgulayan mizahi dolu, ödüllü bir roman. Behiç Ak, eserlerinde çocukların değişen yaşamlarının ritmini yakalayan, yeni bir duygu ve dil dünyasında onlarla buluşan harika bir yazar. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere, hoşça kalın.